Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Bakalım ilk top kimin olacak? Ayak süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Sürekli 90 maç golle başladı. Sub-Zero misali kale buzlandı. Kalesini gole kapadı. Her yer top. Direkt geçit vermiyor. Ceza sahasına doğru kale direğini akıllıca kullandı. Harika kurtardı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Yerden gol arıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerinin sonuna, işte bu kadar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Alta doğru vurdu. Kafa vuruşu. Ağları deldi. Maçı yarıladık. Güzel bir kafa vuruşu. Oradan golü var. O kadar kolay değil dedi. Kapanmayacak bir fark yok. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Büyük kafa kullandı ve akıl dolu bir vuruş. Yukarıdan gol peşinde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Topu kendi direğine çarptırıyor. Vakit geçiriyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vurdu ve gol! Yerden gol peşinde. Hakemin düdüğü çalma bu golü adeta rakibine hediye etti. Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda. Maç bitmek üzere. Rakibi ağları deldi. Oradan golü var. Yok böyle bir gol. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bol gollü bir maç oldu. İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi. Süper güçle erken büyük kaleyle ve işte gol! Gol geliyor. Gol yememek için çaba. Aniden büyük kafa kullandı. Süper bir gol. Top kayboldu. Şap nereye gitti bu oyuncu?
Güzel şut. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. O nasıl bir şut? Güçten engellendi. Şimdi ne olacak? Müthiş karşıladı. İşte bu kadar. Çok zevkli bir maç oluyor. Fileleri havalandırdı. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden yuvarladı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Artık kalan son 45 saniye. Top ağlarla buluştu. Sürekli 90'ı görüyor. Her şey henüz bitmedi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Havadan vuruş. Maçta son düzlüğe girildi. Zıplıyor, zıplıyor ve gol! Top yanıyor. Ateş, işte bu kadar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Yeni atak öncesi işte gol! İşte gol! Oradan golü var. Vurdu ve gol! Mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Maç bitmek örümcek ağlarını temizledi. Güzel şut. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Son saniyeler. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Maçı çevirmek için şansı var ama bunu kullanmak istemiyor.
Arkadaşlar, bir an oyun attı, tekrardan giriyorum.
Bir dakika, kamerada bir sorun var. Hah, düzeldi. Bu da sonuncu maç olsun.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç baş. Ve işte ilk gol. Üstten gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru kendi kalesini yokluyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Golü engelledi. Kalesinde devleşti. Skor 2-1. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Havadan vuruş. Ve gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler. Gol! Havadan vurdu.
Topu sektirerek atak, bu kez kafayla gol geldi. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Artık kalan son 45 saniye. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Top direği yaladı. Fark çok değil. Rakip hala... Allah'ım gol! Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Sürekli 90'ı görüyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Havadan vurdu. Büyük kafa. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Bam bam bam. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Maçta son anlar. Aman Allah'ım direği ve maç bitti. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
İsteyenler beni şu hattan ekleyebilir. Bir dakika. Hah. İsteyenler beni şu hattan eklesin. Bu ana hesabı.